Çok, çok.
Herkese tavsiye ediyor musun?
Vallahi yüreği olan herkes binsin, ne diyelim yani.
Daha önce ata binmiş miydiniz?
İlk kez biniyorum.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel bir duyguymuş. Gerçekten iyi ki bindim.
Bugünlerde kamuoyunu çok meşgul eden emeklilerin ücretleri ve asgari ücretle ilgili mevzulardan esinlenerek yıllardır düşündüğümüz bir projeyi hayata geçirmeye personelimiz ve ailemizle karar verdik. Bu karar çerçevesinde otelimizde 500 emekli ailesini ücretsiz bir hafta tatil yapmasını sağlayacağız. Bu emekli ailelerimizin tatil yapma imkanı olmayanlardan seçme gayreti içerisindeyiz. Bu projemizi Kuşadası Kaymakamlığı'yla da paylaşınca onların da bize organizasyonda destek verecekleri garantisini aldıktan sonra projeye başladık. Projenin tanıtımı için ilk önce kendi hemşerilerimden ve kendi memleketimden olan Pınarbaşı'ndan 25 tane emekli arkadaşımızı davet ettik. Geldiler, çok mutlu bir şekilde projeye iştirak ettiler ve onlarla beraber birinci gün Efes'i ziyaret ettik.
Ve Şirince'yi ziyaret ettik. Yine bu arkadaşlarımızın ihtiyacı olanların sağlık kontrollerini yaptırmaktayız. Anlaşmalı bir hastanemiz var. O da isteyen emekli arkadaşlarımızın, emeklilerimizin, emekli misafirlerimizin, emektar misafirlerimizin sağlık kontrolü, ihtiyacı olanların sağlık kontrolünü yaptıracaklar. Buna da ücret alınmayacak. Bu da hastanemizin ve bizim müşterek organizasyonumuz olacak. Dolayısıyla bildiğiniz gibi bu otel 450 yataklı bir otel. Her zaman %100 dolma şansı yok. Kaldı ki kış aylarında daha az misafir ağırlıyoruz. Bize emeklilerimizin çok büyük bir maddi külfeti olmayacak. Örnek alınsın istiyoruz. Umarım bu projemiz diğer otellerden ve diğer işletmelerden de ilgi görür. Belki daha büyük işletmeler daha çok misafir ağırlamak isterler. Bu da bizim emeklilerimiz için bir fırsat olur. İyi düşüncelerle yola çıkılmış bir proje. Umarım diğer işletmeler de iştirak eder ve hep beraber emeklilerimize bir soluk aldırmış oluruz.
Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım. Bu iki gün nasıl geçti?
Şimdi bu tabii ki çok güzel, çok renkli bizim için. Bir emeklinin hiçbir şekilde gidemeyeceği yerlere geldik. İşte kaldığımız otel 5 yıldızlı otel. Bizim şartlarımızla gidilebilmesi mümkün olmayan şeyler. Çok güzel geçiyor, geziyoruz. Efes'e gittik, Şirince'ye geldik. Dün yine öyle çok güzel şeyler oldu. Çok memnunuz, çok teşekkür ederiz. Diğer işletmelerinde bu tip etkinlikleri yapmalarını isteriz yani yılda bir ya da ömürde bir defa bile olsa emekliler için çok güzel bir şey.
Teşekkürler.
Ben Kayseri Pınarbaşı'dan geliyorum. Yıldırım Çelik, emekliyim. Halil Bey'in bu yaptığı organizeyle çok memnun olduk, mutlu olduk. Devamının gelmesini bekleriz inşallah. Bu emekliler olarak başka bizim kendi imkanlarımızdan geleceğimiz bir yerler değil, göreceğimiz bir yerler değil. Böyle iş insanlarının katkılarıyla sürekliliğini istiyoruz.
Teşekkür.